Ho! Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Evet, şimdi sizlerle birlikte burada evet kağıttan kendimiz maskeler yapacağız ve kendimizin neler yaptığımız şekilleri sizlere buradan bu şekilde tanıtacağız. Bakın, ooo, gerçekten eğlenceli ve bir o kadar da tiz olacağınız mı bilmiyorum. Ama bakın kağıttan farklı maskeler yaptım. Böyle iki gözler yaptım. Ve evet, ve buralardan daha neler yapabiliriz? Hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Evet, buradan farklı şekillerde gerçekten bizlere eğlenceli olacak maskeler deneteceğiz. Şu an bu ikilik şey ya. O zaman ben bunu şu an kalemle bir şekilde buradan farklı el becerimizle birlikte yırtmaya çalışacağız. Elimizde şu an makasımız yok. Evet, bakalım ne oldu. Aha. Bakın. Bu şekilde farklı bir, bakın farklı bir şapka yaptık. Uy, çok iyi yakıştı yalnız. Evet. İlginç. İlginç bir şekilde bakın. Kağıttan farklı maskeler. Ama bu çok maskeye falan benzediğini pek anlatamam. Neyse. Uy, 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 uy. Bence de bana biraz tuhaf geldi. Tuhaf geldiğini düşünenler hemen yorumlara tuhaf geldiğini yazsın aşağı. Arkadaşlar neyse, bu şekilde sizlere bugün bunlardan farklılarını denettireceğiz. Ve hemen buradan da görmüş olduğunuz gibi kırmızı şeyimiz burada. Evet. Bu farklı kremden de bize ilginç neleri denettireceğimizi artık o karar verdirecek. Bu şekilde arkadaşlar, yakında bayram geliyor. Bayramınız da kutlu olsun. Burada da fısfısımız var. Bakalım. Artık bunu böyle aşabilecek miyiz? Bam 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 bam. Bam. Oha. Vay. Bu şekilde sizlere böyle bu şekilde yaptık ama birazcık ah be, maskemiz karış kuruş oldu. Ya ne yaptım ben bunu? Neyse. O zaman başka yapacak ne kaldı? Bu var, peçetemiz var. Peçetemizden de neler yapacağımızı bir bakalım. Buradaki olarak da kağıttan ne türden maskeler yapacağımızı bir bakalım. Aha. Buldum, bir şey yapabiliriz ama artık bunların nasıl yapacağımız bize kalmış. Buradan bu şekilde ilginç maskelerimizi de yaptık ama bir sonrakinde de ilginç yine bir şeyler deneriz. Oh, öyleyse şimdilik bu kadardı. O zaman bay bay.